Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben WWE Effect'ten Akay. Bugün sizlerle Hobo Cennet oyununu oynayacağım. Güzel bir oyun. Sonuna kadar yaptım ama videolarını atamıyorum. Üzgünüm. Şimdi hapisten kaçış. Yani şimdi bunu ondan sonra hapisten kaçış. Ha, iki hapisten kaçış. Anlasın zaten kolay. Ya, yaşama. Uy. Hızlı yaşama. Yoktu bende lan. Cidden yoktu. Bakın. Peki. Yok abi ne kadar çok kan götürüyoruz ya. Ne kadar güzel bir şeydi ya. Dövüyorum ha. Ave. Uhu, ave, ave, ave.
Yine ne çeviriyorsunuz bakayım?
Kemal Bey parasını ne yapacağını bilmiyormuş biraz çabuk.
Bizde dönüşümlü mevduat hesabı var. Diyelim hesabınızda TL var. Faiz kaybetmeden dolara çevirebiliyorsunuz. Kemal Bey siz takmayın kafanızı TL'ye dolara. Finansçı her koşulda yanınızda.
Sıçamadık. Ha, abi konuşmayı unuttum. Gerçekten konuşmayı unuttum. Gerçekten. Yeni hareket açılınca konuşmayı unuttum. Oha, şeytan mı? Abi sen canlı mısın? Abi canlı olman lazım ya. Tövbe bismillah. Cennet. Oha, melek geldi. Melek misin, şeytan mısın abi sen? Belli değilsin ya. Göremedim. Ben sende bir kafasını göremedim. Sana gözümle öldürürüm. Abi abi yaparım sana. Ya yani sessiz çıkıyor ses. O ne ya? Ben abi onu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bu ne? SDA. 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 Aa, uçuyoruz.
Siz Kemal reklamındaki beyefendi değil mi?
Evet benim. Lütfen siz de.
İnsan bitlerden vazgeçemiyor tabii değil mi?
Vazgeçemiyor. İnsan bitlerden vazgeçemiyor. Gerçekten vazgeçemiyor.
Modanın başkenti neresi? Paris mi? Milano mu? Yoksa İstanbul mu?
Bence modanın başkenti
Tam bir dayak. Evet arkadaşlar, 2 dakika videomuz oldu. Bugün öğretmenler günü. Öğretmen arkadaşlarım öğretmen gününü kutluyorum.
Moda başkenti
Evet. Kolay ya. Oha şeytan. Yuh. Yuh abi yuh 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 yuh. Abi bir karışma lan bana. Bana karışanı öldürürüm.
Lan doğuyorsunuz mu lan siz oradan? Cidden doğuyorlar. Eyvah, bulut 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 bulut. Lan bulutu öldüreceğim oğlum ben. Sizde işim yok.
Bol bol kalsiyum.
Kardeşim, kardeşim bir karışma ya. Bir karışma bu adam adı.
İyilikle sağlıkla büyüsün diye. Üstelik Büyümix şimdi daha büyük.
Yine doğdular ya. Patla.
Çok zorlukla savaşır.
Şimdi öldü bakın.
Neutrogena S
Şimdi öldü bakın. Password nine.
yumuşacık olmasını sağlar. Size de kışın keyfini
Ne oluyor ya? Ses geldi. Ben ses kapamıştım.
Neutrogena'dan.
Eşime gücü, sıçma gücü, her şeyin gücü var bende. Oo. Patlattık ya.
Yavrularına kayboldu.
Cennete bak, cennet böyle mi ya? Pıt yapacağım.
Türkiye'nin en ince akıllı telefonu. Yeni Casper Plana.
Anneler bebekleri için hep en iyisini ister. Aptamil Araştırma Merkezi, yaptığı 30 yıllık araştırma sonucu
<sighs> Çiğ köfte bana iyi olmuyor abi ya. Ama çok seviyorum ya.
bebeğinizin sağlıklı
Baksana duygularımı ifade ediyorum. Ben bir hayvanım. Evet. Bu benim en kötü duygum. A, D, V, A, D, V.
Aptamil'de annelerin bir numaralı tercihi.
Oy, çok iyi ya. Abi bu cennet çok iyiymiş.
Boy patates ve büyük boy içecek sadece 9.95.
Çocuk. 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 Gel lan.
Yöneticinizden sesli diyaloğunuz
Yumrukla dövdüm. Aa, çok güzel bir kılıç.
Ailenizi güvence altına alın. Gençler Ben hiç sevmem.
Bir de ışınlansak abi. Kapat.
Bir tek sevmem. Böyle sen sevdin.
Gel bakayım. Gel.
O kimse da hiç sevmedim. Ülker çikolatalı gofret sever misiniz? Bak bunu hiç yanından ayırmam.
Ben sana da çekeyim. Herkes ikide alıyorum ya. Ne kadar güzel bir şey.
Sever misiniz? Ne geldi? Ben yumuşak bir şey koyalım.
Yeni hareketimizi yaptık adama.
Kızımıza iyilik
Ama bu bana değil ki.
Biz Selpak tuvalet kağıdını
Bak al hemen öldü ya.
sen
Gel dövüşek. Gel. Adam sen gel lan.
Selpak tuvalet kağıdı.
Adam mısın oğlum sen? Enayi. <sighs> Bak beni sinirlendirdin. Eşim.
Ne yapayım?
Abi meleklere bak ya. Melek misiniz siz? Şeytan mısınız? Belli değil abi ya. Geliyoruz. O kadar sevap yapıp cenneti kazanmış. Bize aferin demiyoruz, gelip dövüyoruz. Hayvanlar cehennemi. Nasıl bir şey bu? Cenneti.
Hazır mısın?
Evet dediğim günden beri hazırım ben.
Çok güzelmiş. Password. He benziyor. Bakalım. Buraya geçeceğim şimdi canlanacak sonra beyazlayacak. İkili sıçma ve büyü yapacaktım da yapamadım size. ADV, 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 ADV. ADV, ADV, ADV.
Oğlumdan, kendi kanımdan canımı utanacağım listesini yapmış olmak ağır. Neden o kadar yapmak sen? Sana yaşına, senden boşanmak istediğim için anladım. Olamaz.
S, A, D, V. Oha.
Tamam, ne istersen bana. Hazır mıyız? Gerçekten benim
İlk şuna deneyeyim. Şuna ilk sen.
Dedem niye beni portakallar sakın hala
Fazla değilmiş de görünüşü iyi ya.
Nasıl ya?
Ne oldu lan?
Muharrem Bey
Bu toprakların güneşi de büyüyen
Öldüm oğlum sen. Tutmayın lan beni. Tutmayın lan beni. <gasps> İçine içine basın ha. Ne kadar güzel işiyorum değil mi? Hayvan kalırsın. Göbeğimi okşa. Göbeğini hissimi anla. SADV'nin tadına bak. SADV. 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 Olmuyor ya.
Sana çok yakışıyor lan. Acayip iyi
Yuh ne mi sen ya abi ya? Bir git lan. Cin misin şeytan mısın? İlla küfür edecek.
Gidin hakkını rengarenk, renk renk renk. Alırsın.
Tavalarınız çok mu kolay zarar görüyor? Tefal titanyum kaplamayı geliştirdi. Granite göre 3 katı kadar daha dayanıklı kaplamasıyla mükemmel yapışmazlık
Bir bu kadar. Ne zamandır güç alamadık.
dayanıklılık sağlar.
Göbeğimi okşa. Göbeğimi hisset. Göbeğimin tadına bakıyorsun. Onu şey. Ya. Evet arkadaşlar, bir kere kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike. Kendinize iyi bakın. Bay bay, kanalımıza abone olun.